Artı futbol devam ediyor sevgili seyirciler. Süper Lig'de on birinci hafta tamamlandı. Bu akşam oynanan iki maç vardı. Toplu sonuçları hemen hatırlayalım isterseniz. Süper Lig'de on birinci haftada ardından alınan sonuçlar geliyor ekranlarınıza. Trabzonspor iki, Çaykur Rizespor bir, Kasımpaşa iki, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor sıfır, Altay bir, Demir Grup Sivasspor bir, Atakaş Hatayspor bir, Beşiktaş sıfır, İttifak Holding Konyaspor iki, Fenerbahçe bir, Yukatel Kayserispor iki, VavaCars Fatih Karagümrük bir, Aytemiz Alanyaspor iki, Göztepe iki, Galatasaray iki, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır. Bu akşam oynanan maçlarda Giresunspor bir, Fraport T A V Antalyaspor iki, Medipol Başakşehir iki, Adana Demirspor bir. Maçlar bu şekilde sona erdi. on birinci haftada tamamlanmış oldu. Sevgili seyirciler, haftanın şüphesiz en çok konuşulan konularından biri de Fenerbahçe'nin yine bir maçtan ardı ardına üçüncü kez puansız ayrılmasıydı. Puan kaybıyla ayrılmasıydı. Sarı lacivertli camiada yüzler gülmüyor şüphesiz. Ceyhun Eriş, yaşananlar için e, hoca, yönetim, futbolcular birçok e, neden sayılabilir. Sen nasıl yorumluyorsun Fenerbahçe'nin puan kayıplarını?
Sezon başından beri aşağı yukarı hep aynı şeyleri söylüyoruz. Ee, sezon başı yorum yaparken evet biraz hocaya sabırlı davranmak lazım. Bir sistem oynatmaya çalışıyor. Bunun için de bir zamana ihtiyacı var ama o zamanı geçeli bayağı oldu. Ee, sıkıntı şurada. Hala bunda diretiyor olması
Hı hı.
ve aşağı yukarı üç beş maçtır Fenerbahçe'nin benzer goller yiyor olması. üç beş maçtır yani gol yemediği maç yok neredeyse Fenerbahçe'nin. Yani üçlü savunma oynarken rakibinize bu kadar pozisyon verip e, her maçta gol yemeniz bir sıkıntı ve hocanın da bir şekilde bunda diretip ne olursa olsun sisteme bir değişiklik yapmaması doğal olarak eleştiri konusu. Çünkü herkes söylüyor. Sadece Fenerbahçe'yi izleyen ya da takip eden Fenerbahçe için yorum yapan insanlar değil. Yani futbolun içinde olan insanlar Fenerbahçe ile ilgili Pereira üzerinden aynı eleştiriyi yapıyoruz. Yani bir teknik adamın bu konuda daha esnek, daha çok yönlü olması lazım.
Bu arada Fenerbahçe'nin bu yediği golü hazırlayalım sevgili Tolga. Bir de benzer bir gol var Alanya maçında. Onu da ekranlara getireceğiz. Sen sözlerini tamamla.
Yani söylediğim o işte, evet.
Savunmaya çünkü dikkat çektin.
Evet.
Özellikle duran toplarda e, alan ve adam paylaşımını hocam sizden yine rica edeceğiz.
Tabii tabii.
Bize açıklarsanız. Çok dikkat çekici çünkü Fenerbahçe'nin e, savunmada yaşadığı e, bu kırılmalar diyelim isterseniz bunun adına.
Ya,
Önce bu hafta ilk gole mi bakalım Tolga, nasıl yapalım, var mı o? O gelecek ekranlara.
Şu var, ben hocam çok
tabii tabii.
Tabii ki siz tamamlarken pozisyonda gelecek.
kısa bitireceğim, hemen sana pas atayım. Ee, Sürekli oyuncu üzerinden bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Mesela Konyaspor maçında yaptığı kırk birinci dakikada bir anda üç oyuncu çıkarıp üç tane yeni oyuncu almak çok ekstrem bir değişikliktir. Ha, kimi bunu ya gerek var mıydı diye düşünebilir. Kimi çok yersizdi diye düşünebilir. Onun gözünden
Şöyle diyenler de olabilir. Hoca hatasını kabul etti, hiç korkmadan daha devre bitmeden oyuncu değişikliği yaptı da diyen olabilir.
evet, zaten o üç oyuncu değişikliği biraz hem kendini tekzip ediyor hem bir taraftan da saha içine de mesaj veriyor.
Tabii.
Bakın kırk beş bu dakikaya kadar normal oynamamız gereken oyunu oynayamadınız. O yüzden ben bu oyuncu değişikliklerini yapıyorum diye. Ama sıkıntı şurada. Bunu hep oyuncular üzerinden yapıyor. Norm, diğer maçlarda da hiç sistem üzerinden yapmadı. Bu esnekliği hem kendine hem takımın sağlasa belki kazanacak bir şeyler. Bu hafta değil, öbür hafta değil ama bir iki hafta içinde daha fazla şey kazanacak. Çünkü öyle bir kadrosu, öyle bir oyuncu grubu var ki oynayabilir diğer sistemleri.
Tabii ki.
Ya diretmesi çok anlamsız. Ve maçlardan sonra yaptığı açıklamalar, hani ürettiği mazeretler diyeceğim ama hakikaten de öyle. Yani çok manasız, anlamsız geliyor.
Hı hı.
Ya diretme hocam. Sevgili Pereira hocam, diretme. Hani hem kendine zarar veriyorsun, hem takıma zarar veriyorsun. Bundan üç hafta önce lider takım, şimdi liderler arasında yedi puan fark var.
Evet. Bu da Pereira'ya yazar diyorsun sen o zaman.
Hani bu kadar diret şey, kesinlikle Pereira'ya yazar.
O zaman bir bakalım Fenerbahçe'nin bu hafta yediği gole. Buyurun sevgili hocam.
Hocam Fenerbahçe her türlü eksik oynuyor.
Çok öv Zalai'yi övüyoruz, Kim'i övüyoruz, Tisserand'ı övüyoruz, Serdar Aziz'i övüyoruz, hepsini Altay'ı övüyoruz.
Altay'ı övüyoruz. Kaleciyi de övüyoruz.
Evet. O zaman Fenerbahçe savunma yapmayı da bilmiyor hocam o zaman hoca yüzünden.
E peki ya hocası ona diyorsa hepiniz geri gelin.
Ha hoca yüzünden diyorum ben de. Hocanın kusuru var o zaman burada.
Gelin, sorun orada zaten.
Bireysel olarak oyuncularda bir sıkıntı yok.
Ha onu diyorum.
Bakın sistemde sıkıntı var.
Demek ki takım oyununda sıkıntı var.
Sistemde, üçlü savunmada.
Zeki abi, sistemde sıkıntı var.
Evet.
Başta da söyledim.
Tabii.
Artık Pereira'nın, Pereira hocanın yani diretmemesi lazım. Çünkü direttiği direttiği müddetçe ki şöyle bir de istatistik var biliyorsun değil mi?
Aziz Başkan döneminde de direttiği için gitti zaten. Diretir, diretir.
İlk dönemdekinden daha kötü bir şey var, istatistiği var şu an Pereira'nın.
Evet.
Evet ama şöyle, hocanın zihniyeti şu. Biz işte Porto Akademisi'nde yetiştik ekibimle birlikte.
Ama olmaz ki, zarar veriyorsun.
Biz bu işin e, futbolun okulunu, kitabını okuduk. Eğitimini aldık. Siz bizden iyi mi bileceksiniz? Be, ben ve ekibim
E tamam gitsin o zaman Portekiz'e bir akademi
Evet.
Türkiye'deki bütün e, teknik direktörlerden, kulüp başkanlarından, yorumculardan daha iyi futbolu biliriz'e getiriyor işi ki eğer başarılı olup iyi gitseydi daha ağır cümleler olurdu Pereira'nın.
kursun, ne diyeyim yani. Pereira'nın Pereira'nın kavrayamadığı şu Zeki abi. yedi, yedi sezon mu oldu Fenerbahçe'nin
Evet.
iki bin on, he, yedi sene Pereira'nın ilk geldiği dönem iki bin on beşti.
şampiyon olmadığı? yedi sezondur. yedi sezondur Fenerbahçe şampiyon olamıyor. Bu sekizinci sezon değil mi?
sekizinci yıla girdi. Evet. sekizinci yıl.
sekizinci yıl. Ee, Ali Koç döneminin de dördüncü yılı yanlış hatırlamıyorum sezonu.
Evet. Doğru.
Bir beklenti var. Ya burası bir şeyleri denemeye, denemeye çalışacağın, bir, şey, bir şeyleri oturtmaya çalışacağın bir kulüp, camia değil.
Beraber.
Bir yarışın içindesin. yedi sezondur, sekiz sezondur beklenti içinde olan bir camia, bir taraftar var. Ve çok da hani isim olarak baktığında çok iyi bir kadron var. Sen ha git, çok özür dilerim. Kimse yanlış anlamasın. Gitsin Portekiz'de akademi kursun. Bir şeyleri oturtmak evet. istiyorsa. Çok özür dilerim yani. Kimse yanlış anlamasın. Ya Fenerbahçe Fener
Faturayı biraz Pereira'ya kesiyorsunuz anladım.
Ya hocam, hocam biraz da yönetim ne yapması lazım onu
ama o sorumlu o. Yönet,
Hocam,
söyler misin?
yönetimin müdahil olması lazım. Bilmiyorum yönetim ne kadar müdahil.
Hayır, daha baştan itibaren
E
pardon.
benim için önemli olan o.
transferle o, or, oraya girersek hocam çıkılmaz.
Tabii tabii. Benim için önemli olan o. Bakın hocam
Şimdi
Yarışma içinde olan bir
buyur. Buyur,
Gökhan Hocam'ı
kulübü
buyur Gökhan hocam buyur.
dinleyelim.
test olarak işte ben bu sistemin bu, bunu yok öyle bir şey ya. Sen yarışma içindesin, değiştirmek zorundasın. Menfa hem kendi menfaatin hem kulübünün, camianın menfaati için bir şeyleri değiştirmek zorundasın.
Ben de kısa bir şey söyleyeyim mi? Mesut Özil'le yaşanılan tartışmada e, yönetim Mesut Özil'in yanında değil, Pereira'nın yanında yer aldı. Yani hocanın arkasında yer aldı.
Ya yönetim belki kendince onu doğru düşünüyor olabilir, bilemem.
Zeki, bir tek bir tek gözlemimi söyleyeceğim. Pereira işte sistem değişmeyeceğim dedi. Sistemi, hani bu üç beşli sistemi değiştirmeyeceğim. Ben bu sistemle oynayacağım dedi. Her türlü prim aldı. Yönetimden taviz aldı.
Evet.
Bundan iki hafta önce bir maçtan sonra İngilizce de şey yaptı. Basın toplantısı yaptı yanılmıyorsam, değil mi?
Evet.
Evet.
İngilizce basın toplantısından sonra o kadar çok tepki aldı ki yani İngilizce ters olduğunu nedeni anlaşılmadı. Bir hafta sonra Portekizce'ye döndü. Demek ki değişebiliyor.
Dil bile değiştiyse.
Yani dili değiştiğinden göre sistemi niye değiştirmiyor?
Peki bir, bir taraftara da sorduk biz.
Bana geliyorsun değil mi hocam?
E, Fenerbahçe'de bu yaşananların sebebi ne? Bakın taraftar ne dedi?